Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle çok fazla istenen bir video çekiyoruz. Bugün sizinle SMOOTHİE Challenge videosu çekiyoruz arkadaşlar. Bunu bizden bir takipçim çok fazla istiyordu. Her videomun altına yazıyordu. Kardeşimin o da arkadaşıydı.
Arkadaşım sana selamlarımı gönderiyorum.
Melisa. Öpüyorum onu. Dediğim gibi arkadaşlar bugün sizinle SMOOTHİE Challenge videosu çekiyoruz ve burada bir sürü şey var. Hepsini koyduk falan. İnşallah güzel şeyler gelir ve güzel şeyler içeriz.
Evet.
<laughs> Dediğim gibi arkadaşlar burada da şöyle işte şeyler var, kağıtlar var.
Çekil diş gibi bir şey.
İşte dediğim gibi şu an dondurma erimek üzere arkadaşlar dediğim gibi.
Şimdi iyileri sen söyle buradan.
İyiler arkadaşlar dondurma, süt, çoko krem, kavun ve kek. Bunlar kötülerse biz buradan baksak daha iyi olur.
Bir şeyler koku geliyor böyle.
Evet çünkü her şey karışmak üzere. Salça.
Salçadan geliyormuş.
Kötüyse salça, mayonez, Rus salatası, ketçap ve pul biber. Bunlar. Ve ikimiz de şundan dökmek zorundayız bardağımıza.
Evet.
Çünkü sulanması için nasıl sulanacaksa.
Ya süt ya süt ya da o hangisi çıkarsa.
Evet.
Kuralları onlara ekledik mi? Fanta'yı eklemedik.
Bir şey olmaz. İkisinden de dökeriz. Bu ikisinden de dökeceğiz.
Arkadaşlar şunu söyleyeyim. <clears throat> Yani yaptıktan sonradan karıştıracağız her zaman gibi.
Evet. Bizimkisi şeyle karıştırmayacağız. Bakalım bizimkisi nasıl bir şey ortaya çıkacak. Bu kokusu çok iğrenç oluyor zaten.
Evet. Taş kağıt makas yapalım.
Evet.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Kırıyorum.
Ya.
Yine sen başlıyorsun. Az önce de çektik. Bir şeyi unutmuşuz. O yüzden yeniden başladık.
Evet.
Bakalım ne çıkacak. İnşallah kötü çıkar. <laughs>
Kavun. Hepsini atıyorum.
Evet, hepsini atacağım tabii ki de. Çünkü bana bir daha çıkmayacak kavun. <laughs> Kavun gitti elden.
3 tane vardı. 3 tanesini attım.
Kavun gitti elden. İnşallah kötü bir şey çıkmaz.
Dondurma çıkmasın. Allah ne olur.
Açamıyorum ki hadi.
<laughs> Heyecandan açamıyor.
<laughs> Kek.
Hani güzel bir şey.
Katıyla başladık. İnşallah katıyla devam ederiz.
Umuyorum. <laughs>
Bu kekin de
Bu arada ben kakaolu kek.
neden kakao oluyor?
Ben yemiştim de vişneli hepsini.
Yine kesemiyoruz.
İkisini de atacağım.
İkisini de değil.
Dördü.
O kadar da değil.
He. Doğru, çok katı olur. Bunun bardağında nasıl karıştırılacaksa <laughs> malzemeler. Bardağı çok ufak.
Bu bardağı annem çöpe atacağından eminim.
<laughs> Neden?
Çok iğrenç kokacak. Evet şimdi sende sıra.
Salça kokusu geliyor.
Gele. <laughs>
<laughs> Allah'ım iyi bir şeyle devam edeyim.
Ben de alayım. Bu hızlı hızlı devam etsin böyle.
Ketçap.
Allah'ım lütfen salça ona gelsin.
Mayonez İnşallah ablama gelsin, nefret ediyor. Ben de ketçapı fazla.
Dondurma! Ay, kekle dondurma.
Hayır.
Dondurmanın haline bakar mısınız?
Yeterli.
Evet, dondurma zaten artık katıdan sıvıya dönüşmüş.
Şu görünüşe bakın. Şu görünüşe bakın.
Biraz da koyu istiyorum. Şu an midemin bulanmasını istiyorum nedense. O kadar yemek yedim.
Ay.
Şimdi bir de bunun üstüne şey yapacağım. Evet, sende sıra. Hadi çek.
Ben dondurmaya dalmışım. Gitti dondurma.
Allah'ım lütfen.
Çiko krem.
Rus. Ay Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Çoko krem.
Rus salatası. Rus salatası.
Ha.
<laughs> Şu an iğrenç bir kıvam var.
Benim kıvamım ne?
Rus salatası.
Benim kıvama bakar mısınız? Kavun, ketçap ve çoko krem.
Arkadaşlar dondurma ile mayonezi ne kadar güzel gidebilir. <laughs> Ya Allah'ım.
Hayır, hepsini döküyorsun, bana ne?
Ya işte döktüm, görmedim. İçine bir sürü döktüm. Yemin ederim sana. Yemin ederim içine döküldü. <laughs> Yemin ederim. Ya yemin <laughs> ya yemin ederim. Yemin ederim diyorum.
Ya dur. Ya bu kadar.
Yemin ederim diyorum.
Bağırıyor ya.
Ama
Sanki öldüreceğiz kıza.
mayonez. <laughs> Ağlayasım geliyor benim. Evet, mayonez.
Parmağımı yaladım, keşke yalamasaydım diyerek.
Evet, dünyada bana söyleseniz neyi sevmezsin?
Çok çirkin şeyler çıktı ve dondurma. <laughs>
Mayonez derim. Kokusu bile burnuma geldi. Şu an ölmek istiyorum. Sen çekmiyor musun?
Çektim az önce işte.
Çeksene.
Hadi.
Pul biber.
Bir şey. Salça geldi.
Oh Allah'ım. Evet, bunu şöyle boşaltıyoruz.
Allah'ım, çöp kokacak çöp.
Boşalttım mayonezle pul biberin inanılmaz.
Ablamın eski kanalında vardı. Ona göre salça gelmişti.
Son bana geldi ama.
İşte Fanta'yı sana ne çıkarsa.
Ha, bu şey mi?
Süt.
Süt bana geldi. Tamam, ikisini.
Bana da Fanta çıktı.
Hepsini döküyorum.
Sıvı olarak evet.
Ben hayatımda bu kadar iğrenç bir şey görmedim.
Benim karışımım ne ya? Sadece kavun.
Ben Fanta dökmek istemiyorum.
Kavun hayır, sen zaten onu döktün.
Ha, doğru ya. Evet, benimkisi sütlü bir milkshake.
Benim arkadaşlar bayağı bir karış şey olacak hani.
Benim şu an kek.
Biz yapalım gidelim bence.
Benim şu an kekim sıvı.
Ama videoyu kapatabilirsin bence. Biz bayağı bir uğraşalım.
Evet.
Arkadaşlar ben tatacağım, sonra ablama vereceğim.
Arkadaşlar.
Çünkü o tattı bana verdi. Kamera arkasında.
Evet, ben tattım. Yani burada da tadarım.
Hani ben tatmayacağım böyle kaşıkla alıp.
Bence kötü değil. Kötü. <laughs>
Su.
Dondurma dondurma.
<laughs> Dondurmayı tabakla da içeceğim ya. Kamera arkasında. Ölmeden önce.
<laughs> Nasıl bir tattı?
Nasıl bir tattın? İyi.
Bize bunu açıkla.
Şöyle yap.
Dur ben tadacağım, ver.
Şuradan al. Kalanından.
Rengi bile kötü.
Koku burnunu kapa. O kokuyu almak isteme. Altına sallayacak.
Ay bu ne? Çok iğrenç.
Arkadaşlar burada olsanız, onu tatsanız var ya.
Moralim bozuluyor. Arkadaşlar çok iğrenç. Benimkisini böyle içersiniz. Bir tek kekin parçaları gelebilir.
Bakayım.
<laughs>
Dur, kaşığın nerede? Baksana şey olmuş. İkinci katı halini almış. Mikrodalgaya at. Bu dondurma çok güzel etmiş bunu.
Dondurma zaten. Dondurma olmasaydı mayonez bitirmişti.
Benim salçayla şey olmasaydı.
Evet arkadaşlar, bizim SMOOTHİE Challenge videomuz bu kadar da.
Ketçap. Evet.
Umarım beğenirsiniz. Lütfen beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, bu videonun altında da yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.
Evet.
Hepinizi çok seviyorum ve çok öpüyorum arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.